3 tane de 8 33 değil abi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Pormixlemeye devam ediyoruz. Bugün salı günü malumunuz kuaför arkadaşlar kapalıdır. Bugün çekim yapıyoruz. Kapımız nerede?
Bir tane de şu pembeden ver.
Pembe, evet pembe. Pembesini biz zaten değişik bir moda yaparız bu pembeden. Merak etme abi, sen az önce şimdi sayın abimiz kuaför abimiz harika bayan kuaför abi. Hangi semtte abim benim?
Abidin Paşa.
Abidin Paşa. Sayın abimizi bir görelim. Şimdi az önce geldi, bize güvendi. Direktmen kendisine ilk kez. Kendi direktmen efendim Pormix'i mesela biz kendisine sunduk. Başka boya sordu. Tabii kendisi bize efendim güvenerek arıyor. En önemlisi biz zaten Pormix'i her kuaför arkadaş olduğu gibi efendim garantili veriyoruz. Götürün beğenmezseniz tereddütsüz iade alıyoruz. O bir. Bu videodan önce bir video hatta Onyx boyayı bir arkadaş almıştı. İade getirdi değiştirdik. Ondan önce de hatta bir arkadaş daha önce bak az önce geldi. Abiden sonra da mesela şu anda bu boya ayıran arkadaş da daha önce Pormix aldı, beğendi. Tekrar istedi. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Başka renk abi?
7.34 vermiş miydim?
Abi 7.34 vermiştim abi 5 tane.
Şimdi bir hesaplayalım.
Tabii Hasan o. Tamam. Tabii canım, hoş geldin. Kayıttayız. Şey Pormix'ten 3 tane daha ekledim abi.
Kayıttasın. Sen var ya sen, yakacağım seni.
<laughs> Kayıttayız, kayıttayız. Hoş geldiniz.
Vallahi şükür.
143 750. Pormix, 3 tane daha Pormix ekledim sana.
Şimdi bana bu var ya bir hediye parfüm verme. <laughs> Kayıttaymış bak.
Kayıttayız. Sayın abim, Pormix boyamız 28, 3 tane bıraktık abi. Şey 31 tane Pormix oldu. Onlu rakam. 3 tane Totex, Sibel Bircan ablamızın saç spreyi, bir de Trina. Ayrıca efendim koruma saç maskesi. Bu yine bizim vasıtamız mesela bu maskeyi dedi ki abim benim. Abi mesela şüpheliydi. Abi dedim al sana garanti veriyorum. Beğenmezsen iade. Bize öyle. Yeni bir ürünü müşteriye sunarken garantili veriyoruz. Bir de tabii 6 tane de olmayan renklerden mesela o alındı. 143 750 toplam. Birazdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Sakin olsun biraz. Az önce bahsettim ya mesela abimiz direkt tereddütsüz bize bu boya alırken ondan sonra mesela şu efendim arkadaşımız geldi.
Abdullah abi ne kadar bu?
Onlar efendim 9 TL'dir. Ben bir fiyatlar vermeden şimdi devam edeceğiz. Bir tane saç boyası bırak. Saç boyası kaç tane olacak? Sayı bir say kaç tane say. Saysana.
7, 14, 28.
28, 31 tane nasıl? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 16.
Hayır, 30.
16, 16 kaç oldu? 32. Biz 31 dedik. Bir tane fazla olmuş. Biz bir tane daha ekliyoruz. 28'i ben sözledim. Bir tane ekledim ya. Dedim hani 31 oldu. Bir tane daha ekliyoruz.
Tamam.
100 abi 46 TL. Toplam. Evet arkadaşlar, izlemeye devam edin bizi. Abi sana da veriyoruz. Sana Pormix'i daha önce aldın. Maviyle gri veriyoruz. Kaçar tane? 4 4 değil mi? Tamam.
Kaç tane ekledin?
Bir de Pormix.
Kaç tane ekledin de ama?
Toplam boya 32 adet.
32.
Bir